Genç Bakış'tan herkese merhabalar. Bu videomda sizlere Windows 10 işletim sisteminde Wi-Fi şifresini nasıl öğrenebiliriz bunu anlatacağım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu öğreneceğimiz şifre tamamen kendi bilgisayarınızın, kendi modeminizin şifresi. Herhangi bir komşunuzun başka veya da başka bir ortak Wi-Fi'nin şifresi değil. Onu belirteyim. Daha sonrasında şimdi önceki işletim sistemlerinde Windows 7, 8 veya daha önceki XP sistemlerinde çok basit bir şekilde bu işlemi yapabiliyorduk. Buradaki ağ bağlantısı kısmına gelip sağ tıklayıp özellikler deyince şifre karşımıza geliyordu. Fakat Windows 10'da biraz daha karışık bir durum mevcut. Karışık fakat 2-3 dakika içerisinde yapabileceğimiz bir işlem. Öncelikle buradaki arama kısmına ayarlar yazıyoruz. Yazdık ve burada ayarlar uygulama şeklinde göstermekte. Bu ayarlar kısmına tıklıyoruz. Sonrasında ağ ve internet seçeneğini görüyorsunuz. Alt tarafta Wi-Fi, uçak modu, VPN yazıyor. Buna tıklıyoruz. Sonrasında sol sekmede bulunan Wi-Fi seçeneğine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra sağ tarafta farklı menüler açıldı. Buradan ilgili ayarlar kısmında bağdaştırıcı seçeneklerini değiştir kısmı var. Buna tıklıyoruz ve burada artık bizim Wi-Fi olarak bağlandığımız ağlar karşımıza geliyor. Fakat burada bir uyarıda bulunmak istiyorum. Siz Wi-Fi'nize kablolu bir şekilde bağlanıyorsanız bu şifreyi öğrenemezsiniz. Öncelikle o kablolu bağlantıyı çıkartın. Daha sonrasında Wi-Fi aktif olacaktır. Bunun üzerine kullandığınız ortak Wi-Fi üzerine çift tıklıyorsunuz. Bakın sağa falan tıklamıyoruz. Direkt iki defa tıklama yapıyoruz. Bu gelen ekranda kablosuz özellikleri kısmı var. Buna tıkladıktan sonra bağlantı ve güvenlik olarak iki sekme açılıyor. Buradan güvenlik sekmesine geliyoruz ve ağ güvenlik anahtarı gördüğünüz gibi yıldız olarak görünmekte. Burada ben karakterleri göster dediğimde bu seçenek aktif olup buradaki yıldızlı seçenekler karşınıza gelecektir ve şifrenizi öğrenmiş olacaksınız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.